Ulaşım, sürdürülebilir enerji, tarım, ilaç ve dijital teknolojiler. Kazakistan Devlet Başkanı Astana'da düzenlenen iş forumunda Kazakistan ile Bulgaristan arasındaki işbirliğinin genişletilmesi için temel sektörleri belirledi. Kasım Comart Tokayev ayrıca Bulgar şirketlerini Astana Uluslararası Finans Merkezi'nin olanaklarını incelemeye ve ekosistemine katılmaya davet etti. Ülke önderi Kazakistan'ın Avrupa ile Çin arasındaki karayolu taşımacılığının %85'ini gerçekleştirdiğini kaydetti. Sadece geçen yıl Hazar Denizi Orta Koridor'un üzerinden yük taşımacılığı %62'ye artarak 4,5 milyon tona ulaştı. Kazakistan ile Bulgaristan arasındaki bir diğer etkileşim alanı ise tarım sektörüdür.
Span of 30 years, Kazakhstan and Bulgaria have developed strong. Our agricultural products are already exported to more
Tarım ürünlerimiz dünya çapında 70'i aşkın ülkeye ihraç ediliyor. Yıllık 8 milyon tondan fazla buğday ve 2 milyon ton un ihraç eden Kazakistan, dünyanın en büyük 10 tahıl ihracatçısı arasında yer alıyor. Et ve süt ürünleri, bal ve bitkisel yağların üretiminde Bulgar ortaklarımızla işbirliğimizi geliştirmek istiyoruz. Lekker Bey'in Çimkent'te et işleme sektörüne yatırım yapma konusundaki ilgisini memnuniyetle karşılıyoruz. Bu proje modern teknolojilerin bölgeye getirilmesine ve bölgenin ihracat potansiyelinin artırılmasına olanak tanıyacak.
that will bring in modern technologies and boost regional export potential.
Bulgar iş adamları Kazakistan'ın güneyinde et işleme tesisi kuracak. Bu projeye 20 milyon euro yatırım yapmayı planlıyorlar. Anlaşma iki ülke iş çevrelerinin katıldığı bir iş forumunda imzalandı. Ayrıca süt ürünleri, bal ve bitkisel yağların üretiminde Bulgar ortaklarla işbirliğinin geliştirilmesi düşünülüyor. Uzmanlara göre bu ilgi tesadüf değildir. Kazakistan, Bulgar girişimciler için Orta Asya bölgesi pazarlarına yol açıyor.
Для крупных транснациональных корпораций наш внутренний рынок
Büyük çok uluslu şirketler açısından iç pazarımız sadece 20 milyonluk bir nüfus. Orta Asya'dan bahsettiğimizde ise bu 80 milyonluk bir nüfus demek oluyor. Ayrıca ticaret koridorlarının gelişmesi sayesinde Orta Doğu'ya, Güneydoğu Asya'ya, küresel güney ülkelerine, AB ülkelerine erişimimiz var. Yatırımcılar burayı kesinlikle ürünlere yönelik potansiyel bir satış pazarı olarak görüyor. Dolayısıyla coğrafi konumumuz, hukuki düzenlerimiz ve devlet desteği programlarımız sayesinde yabancı yatırımcılar açısından kesinlikle ilgi çekiyoruz.
регуляторикой, поддержкой инвесторов.
Kazakistan'ın Bulgaristan'a bakır, ferroalaşımlar, uranyum, petrol ürünleri, çinko ve alüminyum gibi metalürji ve kimyasal ürünler ihraç ettiğini belirtelim. Bulgaristan'dan ülkemize ise eczacılık ürünleri, kimya ve elektrik sanayi ürünleri, makine mühendisliği ürünleri ithal edilmektedir.